Hoş, hoş geldiniz.
Mükemmel.
Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim, çok iyiyim. Yorgunum biraz ama iyiyim.
Zoom gir abicim, zoom gir abicim.
Çok hızlı girdim sezona.
Evet. Bir değerlendirsek peki yaz sezonu nasıl geçti sizin için? Önce oradan konuşalım.
Ben bu sene yazdan hiçbir şey anlamadım. Tekrarlanması talebindeyim. Ee, özellikle ülkenin her yerinde yaşanan yangınlarla gerçekten çok zor bir yazdı.
Evet.
Yakinen de yaşadık, alevleri de hissettik. Ama ülkenin her yeri alev alev yandı. Hayvanların evleri yandı. Onu bırakın insanların e, evlerine, şehirlere, köylere kadar geldi.
Evet.
Dolayısıyla bence zor bir yazdı. Çok bir şey anlamadığımı söyleyebilirim. Çok da yorgundum aslında. Böyle hani çok beklersin, hayal edersin ve olmaz ya, biraz öyle oldu. Hani böyle hiçbir şey yapmayacağım, ayağımı uzatacağım, hiçbir şey umurumda olmayacak dediğim bir yazdı. Hiç öyle olmadı. Nefes almadan geri geldim, çalışmaya başladım.
Peki çalışmalardan birazcık bahsedelim. Ne gibi sürprizler bekliyor bizi bu sezonda?
Ee, sürpriz değil aslında. Geçen sezonun sonunda başlamıştık. Mayıs ayında başladığım bir programım var, Yeni Bir Ben diye. Ee, çok özel hocaları, doktorları ağırladığımız, her konuda bilgi vermeye çalıştığımız bir program. Çok severek yaptığım, çok kendim gibi olduğum bir program. Ee, tekrar onun çekimleri başladı. Hafta içi her gün yayındayız. Çünkü akşamüstleri bu sefer haber öncesine geldik. Nefes almadan çalışıyoruz.
Süper. Geçtiğimiz günde doğum gününüzdü. Doğum gününüz kutlu olsun diyelim biz de buradan tekrardan.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yağmur Bey de güzel bir paylaşım yaptı. Romantik bir paylaşım.
Evet.
Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Ee, çok da şeker, tam on ikide koydu paylaşım.
Evet.
O yüzden benim için çok etkileyiciydi. Ee, beni her zaman el üstünde tutan, gerçekten gözümün içine bakan, hatta baş tacı yapan bir adamla evliyim. Galiba en büyük şanslarımdan biri bu hayatta.
Hala da
Romantik midir peki Yağmur Bey?
Çok romantik değildir ama ben de değilimdir.
Ya da özel günleri unutmaz herhalde.
Ben de çok romantik bir kadın değilim. Yok, özel günleri asla unutmaz. Sebepsiz mi? Başka birini çok severse kıskanırım.
hmm, öyle bir kıskanç.
E, ama zaten kocamın en çok beni sevdiğini, kadın olarak en çok beni sevdiğini, o da en çok benim onu sevdiğimi biliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla kıskançlık yapmamız gerektirecek hiçbir şey yok.
En son yapılan, evet.
Siz de ne zaman çıkıp röportaj yapsak her zaman bir linç girişimi oluyor ya size karşı sosyal medyada.
Hı hı.
Ya herkesin söyleyecek bir lafı var.
En son yine bir yoga paylaşımınız çok konuşuldu.
Olabilir.
Yağmur Bey'e de sorduk zaten, onda gayet iyi bir cevap verdi.
Eşimin arkasındayım dedi.
Ya, e, ya zaten biz bu arada o e, akışı yaparken Yağmur köşede uyuyordu.
Her zaman da arkasında olacağım dedi.
Çünkü o sabah çok erken balığa çıkmıştı.
Evet evet.
Sonra arkadaşlarım beni aradı böyle böyle, e, hani biz öğleden sonra birazcık e, hareket yapacağız, sen de gelir misin, sonra da mangal yakarız diye.
Hı hı.
Ben de